Abla bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey böyle ya?
Ya. Günaydın. Dur, merhabalar. <clears throat> Bir saniye. Merhabalar.
Bayramlı'dayız. Bugün dört Nisan sabah sekiz buçuk.
İnanılmaz güzel bir şey yapmışlar. İçi dolu, peynirli,
Önce bir içini göster.
bol yağlı.
Buradaki her şey <clears throat> köyün kendi ürünlerinden elde ediliyor.
Biz kahvaltındaki
Ben gönderdim.
Kalça geriye. Biraz daha oturmaya çalış.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Ben
Bloğunda ben de olabilir miyim?
Şimdi yapacağım şey sağ tarafıma doğru katlanmak olacak. Yine kalçadan doğru katlanıyorum. Önce karnım, sonra göğsüm, sonra başım gelecek şekilde kapanmaya çalışıyorum. Diz, hayır, ayağım doğru durmuyor.
Ömer ters yapıyorsun.
Kendine doğru çekeceksin.
Ha pardon.
Evet.
Şey, ben yetişemiyorum.
Yavaşça kalktım.
Merve en hızına.
Evet.
Biraz ısınalım.
Bunu bu, bunu nabzım çok yükseliyor.
Kendinize doğru çekin dizlerinizi. Çekin.
Midem çok bulandı.
Sen
Sesim geldi. Ya atçımız bu sefer çok gıcık. Efeler Yolu'nun dördüncü etabına başladık. Şimdi geçen sene ilk üç etabı yürümüştük. Tabii ki ilk üç etapta zorlu. Kendince zorlu, güzel etaplardı. Ama dördüncü etap e, Bayrampaşa köyünden başlıyor değil mi? Doğru söyledim.
Bayramlı.
Bayramlı.
Bayramlı'da
Çok dik başladık. Çok dik başladık. Ben kusmak üzere. Biraz mutsuzum. Ama mutsuzluğum birazdan geçer.
İşte adam fenalaşmaya başladı.
Yani
Ömer, zirvedeyiz.
e, zirvedeyiz ama hala işte bu dağcılık değil. Bunlar hep boş gibi yorumlar duyuyorum. Fatma moralim bozuk.
Murat Bey, zirvedeyiz. Ne düşünüyorsunuz? Çıkana kadar üç kere kustum.
Bundan sonra on beş kilometremiz var. Hep ineceğiz.
Hep iniş.
Dizlerimize kuvvet.
Ay,
Dizleri elimize alacağız.
her, her türlü fail.
Siz kimsiniz?
Ben
Kimsiniz siz? <laughs> Efeler ayağını denk alsın. Bayramlı. Yedirdiniz pişileri. Şu ekibin haline bakın. Piştik.
on dakika uğraştım.
Şu an dördüncü etapın en yüksek noktası civarındayız. bin otuz küsür metrelerde.
Ne kadar üç kere kustum. <laughs> Gibi ama böyle şeyler koyamam.
Ha, orada öyle geçilir.
Şu an e, dördüncü etapın zirve noktasına ulaştık. Şimdi iniş yapacağız. Bir on on üç kilometre, on, on üç on dört kilometre iniş.
on yedi.
<laughs> Ya.
Liderim.
Bugün bu rotayı yürütecek tek unsur budur.
Yaşlı.
Süper.
Çiçeklere bakın. Çok güzel, çok güzel.
Efeler Yolu'nun dördüncü etabındayız.
Ben de iyiyim. Evet.
Meydan okumaya geldik.
Kime karşın?
Kendimize karşı. Doğaya karşı.
Doğaya.
Doğayla evet güzel bir uyum halindeyiz.
Doğaya meydan okuyamayız.
Kendi kendimize meydan okumaya geldik.
Kendimize aynen.
Evet, kendi kendimize.
Doğayla Kamera ne taraftaysa orası konuşmuyor. Diğer taraf. Doğayı yenemeyiz. Doğa her zaman üstün gelir.
Kesin.
Yeşili sev, doğayı koru.
Yeşilse doğayı koruyor.
<laughs>
Hava çok güzel. Öyle Fatma'yı da çok öpüyorum.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Yürüyüşümüzün beşinci kilometresindeyiz. Şimdi böyle tatlı tatlı yürüyoruz. İrtifa almayacağız, irtifa kaybedeceğiz. Hava çok güzel. Böyle sıcak değil, soğuk değil. Çiçekler açmış. Çok huzurluyum. Bu kadar. Bakınız, bakınız süper.
Süper.
Gözlük ipimi şöyle göstereyim.
Ha, görsün lütfen.
Jebon Tanjiro.
İki üç hafta önce gittik. Bağladı yukarıyı, bizim yedeği de attı, ikinci emniyeti falan. En son malzeme toplamaya
Ya konforluydu. Çok hoş. <laughs> Ve kamp etkinliği için hani böyle gezebiliyorsun, yürüyüş yapabiliyorsun. Hani
Tamamdır. Etnik desenler içeriyor. Çok.
Ne?
Ya ne Mısır'ı? İznik.
İznik. Onu da <laughs>
Ay bak şimdi.
Umarım duyuyorlar. Birinin arsası. Bazı insanlar buralara sahip. Böyle bir şey olabilir mi?
Hayatım bitmesin burada. Bak kilitli.
Zorlu bir tırmanış. Çetin bir yol. Ama güçlü adımlar. Her zorluğu aşarlar.
Kiraz ağaçları. Oy benim garibanım. Oy garibanım benim. Oy. O ne?
Tırtıl, tırtıllar.
Aa.
Yaklaşsana.
Ben öldükten sonra toprağın bol olsan olur, az olsan olur.
Öyle deme.
Bu, bu çok değil.
Evet, rotayı bitirmek üzereyiz ee, Fadime Hanım.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz acaba rota hakkında?
<laughs> Rota başlangıçta kötüydü. Sonra güzelleşti. Sonunu yine sevmedim. Bu şekilde. Yorumum bu.
Hmm. İnişler çıkışlar güzeldi, evet.
Devam edelim mi?
Hayır. Ya Murat sen canına oy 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 oy.
Hayır. Yani
İstanbul'u İstanbul.
dur tuzlayacağım, dur.
Lütfen. Oy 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 oy.
Of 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 of.
Oy.
Artık yiyebiliriz değil mi?
Ben büyüğü almak istiyorum. Dur.
İlk gün yürüyüşü bitti. Ya çok <laughs> çok ikisiniz ya. Merhabalar. <laughs> Dördüncü etabımızı tamamladık. Mührümüzü bastırıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bayramlı Kemal Paşa mı?
Süper.
Yeni Kundure. Beşinci. Evet arkadaşlar, şimdi çadırlarımızı kurduk.
Selamlar.
Akşam yemeğimizi hazırlayacağız. Tarhana çorbası yapıyoruz. Sarımsakları doğradım. Şimdi salçayla bunları kavuracağım. Tarhanamı ıslattım. Evet Onur, sen ne yiyorsun?
Ben Beypazarı kurusu yiyorum, üç yüz elli gram.
Çok iyi, çok iyi. Afiyet olsun.
Harika.
Evet, tarhana çorbası pek iç açıcı gözükmüyor. Gözükmüyor. Bakalım ne çıkacak. Evet Burak Bey, ne pişiriyorsunuz?
Şu an ım, kamp şartlarında soğanlı, biberli, biberli aynen şey bulgur pilavı yapacağız.
Farelik yapıyorsun gibi geldi. <laughs> Acıktım.
Ne yapılıyor burada?
Şef, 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 şef.
Aa, gerçekten bulgur çorbası.
Tam bir şef.
İnanamıyorum size ya.
Bir anda kısıra da dönüşebilir.
Her şey olabilir.
Opsiyonel. Evet.
Her şey olabilir hayatta. Bahane.
Böyle mi?
Birazcık titreme.
Dü- dü- düğünde yemek şey yapıyorlar ya, yemek yerken çekiyor.
Ay.
Evet,
Bir şey ben ben
yancı yancı konuşuyor, o da çok bahsediyor. Şimdi bizim
Bence tek araya girebiliyor musun? Tamam.
hesabının görüldüğü yer değil.
İşte olgunluk ya. İşte olgunluk.
Merve, Merve o var ya, sen ısrarla bana
Evet arkadaşlar. Kampımızı kurduk, çadırımızı, yemeğimizi yaptık, yedik, bulaşıklarımızı yıkadık.
Şurada beşli değil mi?
Sonra köy kahvesine geldik. Şu an yüz bir oynuyoruz. Vampir köylü oynadık.
Bana dizersek sen mi dersin?
Öyle.
Ben de yok. Zar var mı?
Landık. Çok zor oldu ama.
Dördüncü rotanın bitiş yerindeyiz. Yeni Kurudere'deyiz. Sabah şu an yedi. Bugün beş Nisan iki bin yirmi beş.
Günaydın İbrahim abi.
Cumartesi günü.
İyi, süper uyuduk. Sen nasıl uyudun? <laughs> Şimdi kahvaltı yapacağız. Yumurta haşladık. Sonra süt ve konfleksimiz var.
Dürüm yapıyorum. Sağda yapayım mı lavaş? Göz var, ezine var.
Herkese günaydın.
Selam.
Yumurtamızı haşladık. Şimdi onu yiyoruz.
Süper.
Sonra yürüyüşe, buradan direkt yürüyüşe başlayacağız.
<clears throat> Sonrasında ne?
Eşyalarımızı arabaya koyacağız. Çağlayan abiciğimiz güvenli bir şekilde eşyalarımıza <laughs> Evet, şimdi ikinci gün yürüyüşüne başladık.
Şu kombininizi bize anlatır mısın?
Baba yeleği.
Evet.
Batonlarım.
Baton, bat.
Güne hazırım.
Süper.
Ovacık köyünde bitiriyoruz. Mührümüzü alıyoruz.
Evet.
Yarın çoluğun çocuğun olsa ne diyeceğim? Kızım ben size gelmem. Size para kazandırmam mı diyeceğim?
Oynuyor diye benim çocuğumun niye psikolojisi bozuldu?
Abi öyle işte. Psikolojisi bozuldu. Sabah gidiyordum, marketin açılmasını bekliyordum. Burak Bey, siz biraz geciktiniz galiba. Acaba eleştiriler Burak Bey'i bugün üzüyor mu? Bey, bugün oldukça yorgunsunuz galiba.
Bilge, ne yiyoruz bugün?
İnşallah.
Tuzlu hem de.
Böyle açıyoruz.
Evet.
Böyle tuzumuzu döküyoruz. Afiyetle yiyoruz.
Yürümeye başladılar. Of.
Bekle öyle. Dişler, sırıt. Tamam.
Tamam. Ne kadar çıkış kaldı?
Bingo.
Ben aşağıdan geleceğim. Niye? Rota orayı gösteriyor.
Şu an rotanın ilk yağmurunu yiyoruz. Ekip yağmurluğunu giyiyor. Çantalara yağmurluklar takılıyor. Beşinci rotadayız. Şu an doluya yakalandık. Dolu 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 yağıyor.
Bu saatten sonra kayalar daha da kayganlaşır, haberiniz olsun. Dikkat edin.
Tabii canım. Ya bir de zaten öbüründen
Merhabalar. Yürüyüşümüzü yarıladık gibi. Bugün çok çıkış vardı. O yüzden biraz çok nefes nefese kaldım.
Evet. Birkaç
Ama güzeldi, çok güzeldi.
birkaç yerde teknik geçiş de vardı.
Teknik geçiş. Şimdi böyle hafif yağmur atıştırıyor. Yerler halı gibi çok güzel, yumuşacık. Ama çok, evet. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Kahve demledi Burak. Onu içeceğiz.
Dostun Efeler Yolu.
Her günü ayrı güzel buranın.
Evet.
Evet.
Dün yeşiller içerisindeydik. Şimdi her yer bembeyaz oldu.
Kar yağıyor, dolu yağıyor ama keyfimiz yerinde.
Kışı da yaşa.
Tabii ki Başkanımız Enver Paşa eşliğinde <laughs> Sarıkamış da bizi telef etmedi ama burada niyeti var.
Süper.
Teslim olmayacağız.
Ne kadardır dolu altında yürüyoruz?
Minimum kırk beş dakikadır.
Çok güzel. Yerler doldu bile. Aşırı güzel.
Efeler Yolu'nun ikinci günündeyiz. Rotamızda beklediğimiz yağmur geldi ama tabii bin metrenin üstünde bir irtifada olduğumuz için bize de sürpriz olan bu yağışın dolu ve kara dönmesi şartları biraz zorlasa da gelmeden önce yapmış olduğumuz hazırlıklar, gün içerisindeki çeşitli önlemlerimizle beraber şu anda her şey yolunda, sorunsuz ilerliyor. Gayet iyiyiz. Bilge, ne demek istersin?
Çok kendine has bir tecrübe yaşıyoruz şu an. O yüzden güzel her şey.
Evet. Ekip arkadaşlarımız karşı yamaçtalar. Şöyle.
Hadi nereye de hoş geldin.
Oba, taşın da çeke gel.
İzmir'de kar yürüyüşü. Her insana nasip olmaz.
Kesinlikle. Ben mayo koymuştum, öyle söyleyeyim. <laughs>
Evet. Tudos ayrıcılığıyla bu hafta sonu İzmir'de kar yürüyüşündeyiz. Hayaller, mayo, hayatlar, kazma krampon. Şu anda bin iki yüzler civarındayız. Anlatsak inanılmaz. Nisan ayı içerisinde. İzmir Efeler Yolu. Hey gidinin nefesi, Efelerin nefesi. Tudos Dağcılığı nefeleri geliyor.
Evet, sabah güzel bir havayla başladık. Sonra hafif yağmur atıştırmaya başladı. Sonra arada dolu serpiştirdi. Aman birazdan açılır derken şu an zemini görüyorsunuz. Kış geldi.
Evet.
Sadece bizim geçtiğimiz zirvelere kar yağdı.
Ya mahvoldum. Şimdi ayakkabımın altını çıkartıp içindeki suyu dökeceğim. Arkadaşlar şimdi ayakkabımın içindeki suyu dökeceğim.
Mühürü sonra halledersiniz. Burası gece on ikiye kadar açık. Diyor. O tarafta. Ama düğüne gidene kadar
Basıyorum.
Teşekkür ederim. En hak edilmiş damga.
Bir yağmur yağıyor, dayı ıslanıyorum. Derbeder ettim, kahretsin galiba, dayı yaşlanıyor. Geçen yıllar gözlerimi göçen Türkmen baba. Ankara
Tutos Trekking Kulübü. Okey. Tamam. O zaman tekrar hoş geldiniz. Kulübe bir alkış o zaman.
Acıların, ayrılıkların her şeye biraz alıştım. İbrahim Bey'e buradan söyleyelim. İbrahim Bey'e. İbrahim.
Hocamıza buradan sevgiler.
Çalıyoruz o zaman. Hadi bakalım.
Evet, günaydınlar. Günaydın Ufuk Bey. Saat altı, çadırlarımızı toplamaya başladık. Evet, teyzenin ellerinden güzel güzel gözlemeler, çorbalar içtik. Şimdi hazırlıyor, hazırlanıyoruz. Yürüyüşe başlayacağız. Bilge bugün ders çalışacak. <laughs> Çağlayan abi, iyi uyudun mu? Ha, süper. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugün o kutsal görev, o kutsal görev Selin'de.
Ben bilmiyorum, telsiz kullanmayı bilmiyorum.
Önemli değil, önemli değil.
Benim anksiyete. Evet, ayakkabılarım senin sayende
Yürüyüşe başlıyoruz.
Hadi Allah yolunuzu açık etsin arkadaşlar.
Çok teşekkür. İnşallah, inşallah görüşürüz. Selin'in bugün artçı. Bugün beraberiz Selin.
Nereden ben kendimden gidiyorum. Fatma diye bağıracak.
Ben?
Oyun oynarken saçın
Güneş kremleri sürüldü mü?
Hayır.
Kibar şey çocuklar, nadir ama bir bak.
Duygularını alalım. Almak istemiyorsak kapatıyorum.
Evet, şimdi yemek molası verdik. Selin Hanım, yemeğinizi bir gösterebilir misiniz efendim?
Laş yapayım, laş.
Laş, laş. Oh, oh.
Hayır oğlum. Hayır. Gel. Tamam, bekle orada. Bekle. Hadi kapı.
Fatma'nın bugün neler yaptığını oradan da arka sesten ver. Bak. Şu anda yürüyüşün bitimine beş nokta doksan sekiz, yani altı kilometre yürüyüşümüz kaldı ve dört saat otuz üç dakikada biz ne kadar yürümüşüz? on beş kırk üç. Lider kim?
Bravo!
Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü günün son iki kilometresindeyiz. Bugün rota biraz uzundu. O yüzden şarjım da bitmesin diye çok çekim yapamadım. Ama bugün de tam bir sonbahar havası vardı. Üç günde üç farklı mevsim yaşadık. Şimdi de durun etraf göstereyim. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, bilgilendirme yapayım hemen. Ee, şunlar şöyle içten yana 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 şu şekilde kömüre dönüşüyor. Nasıl aldım?
Ama videonun başında anlatma çıktı. Metin ablanın.
Fatma Hanım, bir vlog kapanışı alalım şu halinize.
Çok güzel bir yürüyüştü ama sonda çok taşta yürüdük. Canım çok yandı ama bitti. Yani başardık. Ama çok çok kötü. Canım çok yanıyor şu an. Ama mutluyum. Çok.
Tebrikler.
Şimdi etabı tamamladık. Pasaportlarımızı mühürlüyoruz.
Geliyor, kaşa basıyor, gidiyor ya.
Teşekkürler. Evet. Çok güzel. Mühürümüzü aldık.
Biraz şeyiz biz de, çıkmaya çalışıyoruz.
Ömer, sen bize kaç tane çay ısmarladın? Çay içelim
on iki tane, hepsini ödedim.
Borcumuz yok değil mi?
Yok, borcumuz yok.
Tamam.
Benim var mı benim? Efeler Yolu etkinliğimiz bitmiştir. Güzel bir kapanış yapmak istedim.
Ödülümüz kelle paça.
Kelle paça. Bir sonraki yürüyüşte görüşmek üzere.